Arkadaşlar dersimize hoş geldiniz. Dersimizde sıfatı müşebbehe konusunu işleyeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Dersimize geçmeden önce şayet kanalıma abone değilseniz abone olmak kaydıyla kanalımıza arkadaşlar kanalımızın gelişmesine katkı sunabilirsiniz. Evet, dersimize geçiyoruz. Sıfatı müşebbehe. Sıfatı müşebbehe. Şu sıfat tanıdık geliyor bize. Müşebbehe sözcüğünü burada kitabımız belirtmiş. Bunun üzerine biraz durabiliriz arkadaşlar. Sıfatı müşebbehe. Müşebbeheden kasıt ismi faile benzeyen sıfat anlamındadır ki. Sıfatı bunun kitapta şöyle görürüz. Es-sıfatül müşebbehetü bi ismil fail. İsmi bu şekildedir. Onu söyleyelim. Müşebbehe benzeyen demek, bir ismil fail, ismi faile benzeyen anlamındadır. Şimdi vezin itibariyle, anlam itibariyle benzediğini görmekteyiz arkadaşlar. Onu söyleyelim ve devam edelim sıfat-ı müşebbehenin ne olduğuna. Bir şahıs veya nesnedeki kitabımız belirtmiş güzellik, çirkinlik, efendim cesurluk, korkaklık gibi kalıcı bir özellik veya kusuru gösteren sıfatlara sıfat-ı müşebbehe denir. İsmi fail geçici iken sıfatlar kalıcıdır arkadaşlar. Böyle de aralarında bir fark vardır. Sıfatı müşebbeheler sadece sülasi lazım fiilden türetilir. Bunu öğrenmekte fayda var. Bunun altını çiziyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle ekranımızı da açalım ve çizebiliriz. Evet, sıfatı müşebbeheler fiilden, lazım fiilden türetilir. Bunların ismi failden farkı ismi fail kıyasidir. Sıfatı müşebbehelerde de kıyasi olanlar vardır. Semai olanlar da genelde söz konusudur diyoruz arkadaşlar. Kıyasi ve semai ne demek? Daha önce bir değinmiş idik. Şimdi biz sıfatı müşebbehe vezinlerine geçelim. Birinci veznimiz ef'alu fa'la'u veznidir. Bakın arkadaşlar bu vezne dikkat ediyoruz. Bu vezin ef'alu müzekker için kullanılır. Fa'la'u ise müennes için kullanılır. Ve bu vezin ismi tafdile benzer mi? Benzer. Ekberi kübra. Ekberi kübra yani ef'alu fu'la arkadaşlar. Sadece şurada gördüğünüz gibi müennesinde bir hareke farkı vardır. Ama anlamda bunun bize sıfat veya ismi tafdil olduğunu kelime zaten anlamında da anlayabiliriz. Evet, ef'alu fa'la vezninin özelliği neymiş? Renkler ve insanın doğuştan getirdiği bedensel şekil veya kusurlar bu kalıpta ifade edilir arkadaşlar. Genellikle bu kalıpta karşımıza çıkar. Ef'alu fa'la.
Evet, örneklerimize bakalım. Bakınız ahmeru, hamra. Ahmeru kırmızı demek, hamra da kırmızı demek. Bu müzekker idir, bu da müennes idir. Devam edelim. Bu bir renktir. Ahmaku, ahmak demek. Hamgau, bu da ahmak demek. Burası müzekker, burası müennestir diyoruz. Devam ediyoruz. Ehvecu, sakar demek arkadaşlar. Hevca'u, bu da müennes sakar. Evet. Mesela el mer'etü el hevca'u diyebiliriz. El mer'u el ehvecü diyebiliriz arkadaşlar. Bakınız. Bu şekilde kullanıyoruz müzekker müenneste. Devam edelim. Asla'u arkadaşlar kel demek müzekkerdir. Sal'a'u de müennes için kel anlamına gelmekte. Evet, çok duyduğumuz bir kelimemiz var. A'ma kör demek. Ama Türkçe'ye girmiş zaten. Amya'u ise bu da müennes olarak müennes için kullanılır ya da kalıbı müennes halidir diyoruz. Ebe-ikemü dilsiz demek arkadaşlar. Efendim bekma'u ise yine müennes, yine dilsiz anlamına gelmekte diyoruz. Şimdi bu kalıp formasyonu bu şekilde. Ef'alü fa'la'u kalıp aktarımda buradaki örnekler gibidir. Onu söyleyelim arkadaşlar. Efendim şimdi bir metnimizi bir silelim arkadaşlar. Daha net olsun. Şimdi evet, sıfatı müşebbehenin çekimi de şu şekildedir. Ona da dikkat edelim. Bakınız. Ahmeru, ahmerani, humrun arkadaşlar. Hamra, ahmeri hamraydı zaten. Hamravani, humrun. Buradaki hemzenin efendim vava dönüştüğüne dikkat ediniz. Ahmeru, ahmerani, humrun, hamra'u, hamravani, hamravani, hamrayı da çekiyoruz. Humrun şeklindedir. Efendim şöyle anlam verebiliriz. Ahmeru kırmızı, ahmerane kırmızı iki şey deriz. Humrun kırmızı şeyler gibi anlam verebiliriz. Hamra'u yine kırmızı, hamravani kırmızı iki şey, humrun yine kırmızı şeyler. Ve bunların sıfat bazen de isim olarak kullanıldığını Arapça metin okursanız göreceksinizdir. Şimdi yukarıdaki tabloya göre ezraku, ahvelü ve a'velü sözcüklerinin çekimini yapalım ya da sıfatı müşebbehelerinin. Şimdi anlamını da ifade edelim değerli arkadaşlar. Ezraku mavi demek.
Ahvelü arkadaşlar şaşı demek. A'verü de tek gözü görmeyen anlamındadır. Biz buna tek gözlü diyebiliriz. Gelin ezraku'dan bir çekim yapalım. Ezraku, ezrakani, bakın buradadır gördüğünüz gibi. Ezraku, ezrakani, zürgun arkadaşlar. Burası müzekker içindir. Ezraku mavi bir şey. Ezrakani iki mavi şey. Zürgun mavi şeyler diyelim. Zerka'u bu da mavi bir şey. Tabi müennestir burası artık. Zerkavani, zerkavani iki mavi şey. Zürkun yine mavi şeyler olarak karşımıza çıkmakta. Devam ediyoruz. Diğer bir sözcüğümüz ahvelüdür. Ahvelü şaşı idi. Ahvelü ahvalani gördüğünüz gibi. Burası da hulundur arkadaşlar. Şaşı bir kimse diyelim artık. Şaşı, iki şaşı kimse, şu da şaşılar anlamına gelir. Havlâ'u bunun müennesi gelir. Kalıbını aktardığımızda fa'lâ'u vezninde arkadaşlar havlâvâne olur. Bunun efendim tesniyesi, cemisi hulun olur. Bazen modern sözlüklerde ya da güncel kullanımlarda havlevat şeklinde de görebiliyoruz. Ne yapıyor? Müennesindeki şuradan vav yapıyor. Burada olduğu gibi buraya bir elif t getirerek arkadaşlar cemi müennes salim formatında yapıldığında görmekteyiz. Onu da ifade etmiş olalım. Havlavat bir yerde karşılaşırsanız efendim bu nereden çıktı şeklinde sorunuzun cevabı olsun. Diğer bir sözcüğümüz de averüdür. Averü neydi? Tek gözü görmeyen anlamındaydı. Bir daha söyleyelim. Ya da tek gözlü idi. Averü, averani, uğrun şeklinde karşımıza çıktı. Averü tek gözü görmeyen kimse. Averani tek gözü görmeyen iki kimse. Uğrun tek gözü görmeyenler şeklinde ifade edebiliriz. Avra'u tek gözü görmeyen bayan. Avrava, avravani tek gözü görmeyen iki bayan. Uğrun bakın müşterektir. Tek gözü görmeyen bayanlar şeklinde ifade ediyoruz. Avravat şeklinde de yine cemisinde görebilir miyiz? Evet, görebiliriz. Modern kullanımda diyoruz. Ama klasik çekimi bu şekildedir. Evet, devam ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar bu ef'alu fa'la'u veznine göreydi ki birinci kalıbımız böyleydi. İkinci kalıbımız ise fa'la'u fa'la veznidir. Fa'la'u müzekkerdir. Fa'la ise müennestir diyoruz. Bu vezinde yine kızmak, sevinmek gibi iç duygularla açlık, tokluk, doluluk, boşluk gibi halleri ifade etmek için kullanılır.
Örneklerimize bakalım. Gazbanu kızgın demek müzekkerdir. Gazba müennestir arkadaşlar. Bakınız. Cev'anu aç demektir. Cev'a o da onun müennesidir. Hatta şöyle yapalım. Daha güzel olsun. Açşanu susamış demek. Açşa susuz demek arkadaşlar. İşte düzeltiyorum. Bu da susamış demek müennestir. Şeb'anu doymuş ya da tok demek. Şeb'a yine aynı anlama gelmekle birlikte müennes için kullanılır. Zam'anu arkadaşlar susamış demek. Zam'a müennes susamış anlamındadır. Evet, reyyanu suya kanmış, doymuş anlamındadır. Bunun müennesi reyya gelir arkadaşlar. Şimdi reyyan nereden geldik derseniz burada efendim idgam var. İdgamı görebiliyoruz arkadaşlar. Reyyadır. İdgam da böyle yazılır. Onu söyleyelim. Reyyadır sözcüğümüz reyya. Yani sözcüğümüz iki tane ya harfinden oluşmakta kök itibariyle. Bir de ra'dan oluşmakta. Bu şekilde karşımıza çıktı. İlletli bir sözcük gördüğünüz gibi. Aslına bakarsanız fiil hali de rava, yerbi şeklindedir. Evet. Şimdi ikinci veznimiz bir daha hatırlayalım. Ef'alü fa'la efendim düzeltiyorum. Ef'alü fa'la'u fa'lanu fa'la fa'lanu fa'la. Buradan ne yapılabilir arkadaşlar? Mesela ahmaru hamra, bunu ezberleyebiliriz. Kalıba uygun olsun diye. Çekime de karşımıza çıktı. Burada da kalıba uygun bir sözcük adşanu adşa ezberlenebilir. Adşanu adşa. Dolayısıyla fa'lanu fa'la olur. Ahmeru hamra, ef'alu arkadaşlar fa'la'u şeklinde ifade edebiliriz. Evet. Şimdi sıfatı müşebbeheleri gördük. Bu kalıbın da çekimi şu şekildedir. Atşanu susamış bir kimse, atşanani susamış iki kimse. Şimdi buraya bakınız. İdaşun, udşun, udaşa. Susamış kimseler anlamındadır ve müennesi de bu şekilde gelir. Niye böyle üç tane mesela kalıp gördük ya da üç tane cem gördük? Efendim kırık çoğullar farklı formlarda gelebiliyordu kalıplarda. Ondan dolayı arkadaşlar diyelim biz. Evet. Şimdi susamış bir kimse, atşanan susamış iki kimse dedik. Atşa susamış bayan, efendim atşa yani susamış iki bayan diyoruz. Evet, aşağıya inelim. Rayyanu, yaksanu, zam'anu sözcüklerinin yani sıfatı müşebbehelerin çekimini yapınız demiş.
Gelin arkadaşlar anlamını söyleyelim. Rayyanu neydi rayyanu? Efendim suya kanmış, susuzluğunu gidermiş diyelim. Yakzan uyanık anlamındadır. Zam'anu susamıştır. Aslında zam'anu, rayyanu, yakzanu olsaydı daha hoş olur. Susamış, susuzluğunu gidermiş. Bir de uyanık diyebilirdik. Öyle olabilirdi. Önemli değil arkadaşlar. Şimdi rayyanu susamış bir kimse, rayyananu susamış iki kimse, işte düzeltiyorum. Rayyanu suya doymuş kimse, rayyananu suya doymuş ikisi kimse, rivaun susuzluğunu gidermiş ya da suya kanmış kimseler diyoruz. Rayya susamış bayan, rayye yani susamış iki bayan, rivaun susamış bayanlar şeklindedir. Evet, yakzan uyanık idi. Yekzan uyanık, yekzanan uyanık iki kimse, yekaza uyanık kimseler. Arkadaşlar, yekza efendim uyanık bayan, yekzayani uyanık efendim iki bayan, yekaza uyanık bayanlar. Mesela bunu sözlükte yekza yat şeklinde de cemisini de görebilirsiniz. Onu da ifade edelim. Devam edelim. Zam'an neydi zam'an arkadaşlar? Susamış idi. Susamış bir kimse diyelim. Zam'anan susamış iki kimse. Zim'an susamış kimseler. Zam'a susamış bir bayan diyelim. Zam yani susamış iki bayan. Zima'un susamış bayanlar şeklinde görebiliriz. Zam-e yatün şeklinde de akım, müzekker, cem müennes salim olarak da görmekteyiz. Zam'anune de görebiliriz arkadaşlar. Yani, her ne görürsek görelim. Şunu her zaman aklımızda tutalım. Bir ana formları öğrenmeye gayret edelim. İkincisi de sözlüğe bakalım arkadaşlar. Yani sözlük bu hususta bize bilgi verecektir ya da yardımcı olacaktır. Onu söylemiş olalım. Ve dersimizi burada noktalıyoruz. Başka bir dersimizde yine sıfat-ı müşebbehe ile alakalı görüşmek üzere. Hepinize ben başarılar diliyorum.